Bugün Netflix, yüz doksan ülkede milyonlarca kullanıcıya sahip bir yayın devi. Ama bu hikaye ne Hollywood'da başladı ne de dev bütçelerle. Her şey bin dokuz yüz doksan yedi yılında Reed Hastings isimli bir adamın Blockbuster'dan kiraladığı bir D V D'yi geç teslim etmesiyle başladı. kırk dolar ceza ödedi ve bu küçük olaydan büyük bir fikir doğdu. İnsanlar neden cezalarla uğraşmak zorunda kalsın ki? İlk fikir, Reed, arkadaşı Marc Randolph'la birlikte D V D'leri internetten sipariş edip posta yoluyla gönderen bir sistem kurdu. Adı Netflix. Abonelik modelini getirdiler. Ayda tek bir ödeme, sınırsız D V D kiralama. Geç kalma yok, ceza yok. Ama insanlar bu sisteme alışkın değildi. D V D'yi internetten mi sipariş edeceğim? İlk yıllar zordu. Blockbuster'la karşılaşma. iki bin yılında Netflix Blockbuster'a gitti. Dediler ki, bizi elli milyon dolara satın alın. Blockbuster güldü. İnternetten D V D mi kiralanır? Netflix'i reddettiler. Ama internet büyüyordu. İnsanlar zamanla evlerinden çıkmadan eğlenceye ulaşmak istediler. Ve Netflix, D V D işinden streaming modeline geçmeye başladı. Büyük dönüşüm. E, iki bin yedi yılında ilk defa film izleme platformu olarak yeni sistemini başlattı. Yani fiziksel D V D yoktu. Sadece internet bağlantısı gerekiyordu. Rakipleri hala fiziksel dünyaya bağlıydı. Ama Netflix dijitalleşmeyi önce gördü. İzleyicilerin ne izlediğini, ne zaman durdurduğunu, hangi sahnede sıkıldığını takip etti. Yani sadece film sunmadı, veri topladı. İçerik devrimi iki bin on üçte bir başka dev adım geldi. Netflix kendi dizilerini yapmaya başladı. İlk bomba House of Cards. Veriye dayalı üretim modeli işe yaradı. Dizi izlenme rekorları kırdı. Ardından Stranger Things, The Crown, Narcos. Netflix sadece bir platform değil, bir stüdyo haline geldi. Sonuç, bir D V D cezasıyla doğan fikir, bugün bir medya devine dönüştü. Reed Hastings'e göre başarı, mükemmel fikre sahip olmak değil, değişime hızlı uyum sağlamak. Netflix'in hikayesi bize şunu gösteriyor. Bazen küçük bir sorun dev bir dönüşümün başlangıcıdır. Bu kanalda işte tam da bu dönüşümleri anlatıyoruz. Abone ol, çünkü senin fikrin de bir dev olabilir.